Bir de pazartesi gün Muharrem'in kaçı? Pazartesi gün Muharrem'in biri. Muharrem ayı hakkında Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Rabbimiz buyuruyor ki şüphesiz Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü yazısında Allah katında ayların sayısı on ikidir. Bunlardan dördü haram aylardır. İşte bu Allah'ın dosdoğru kanunudur. Öyleyse o aylarda kendinize zulmetmeyin. Ne oldu? İnsan kendine nasıl zulmeder? Dünyada Allah'ın yasaklarını işler, ahirette de cehennemde yakar kendisini. İşte bu aylarda kendine zulmetme, günah işleme diyor. Hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. İşte zaman hakikaten Allah Teala'nın gökleri ve yeri yarattığı günkü durumu gibi bir devre girdi. Yıl on iki aydır. Bunlardan dördü haramdır ki üçü birbirinin ardında Zilkade, Zilhicce, Muharrem, biri de Cumadi el Şaban arasında Recep'tir. Muharrem demek haram kılınmış, hürmete değer bir ay demektir. Bu ayda verilen önem İslam kültür ve tarihi sürecinde de devam ede gelmiştir. Zira İslam Hazreti İbrahim'in tebliğ ettiği Hanif dini esaslarının devamı niteliğinde olması sebebiyle o geleneğin değerlerinin de sahibidir. Dolayısıyla bu ayı değerli kılan tarihi olayları önemser. Muharrem ayını önemli kılan özellikleri kısaca şöyle sıralamak mümkün olur. Muharrem ayı Hicri yılbaşı. Neden Hicri yılbaşı olmuş? Miladi yılbaşı var veya farklı farklı yılbaşılar var. İslam tarihinde yılı fil vakasından alınıyordu. Çünkü fil vakasından sonra Peygamberimiz dünyaya teşrif etti. Kafirlerin ateşleri söndü, sütunları yıkıldı, e, gölleri kurudu. Biliyorsunuz Peygamberimiz dünyaya geldiğinde, doğduğunda mucizeleri başladı. Fil vakası deniliyor. Fil vakası da bir dönüm noktası. Zalimler, kafirler, müşrikler Kabe'yi yıkmaya fil ordusuyla gelirken ne oldu? Filler İsyan ettiler sahiplerine, Kabe'yi yıkmak istemediler ve o anda Müslümanlar da zayıf olduğu için orada Allah Celle Celaluhu kendisi o görevi aldı ve o kafirleri, Kabe'ye saldıran kafirleri ebabil kuşlarıyla taşlayarak öldürdü, onları hepsini leşe çevirdi. İşte İslam'ın bir dönüş noktası, ilk dönüş noktası olduğu için fil e, zamanını alıyorlardı yılbaşı olarak. Daha sonra Hazreti Ömer devrinde bazı karışıklıklar oldu yılbaşı konusunda. Bundan sonra dedi, bizim önemli tarihimiz hicrettir. Hicret İslam'ın en büyük dönüm noktası olduğu için, en önemli bir tarihi olduğu için bizim yılbaşımız Muharrem ayının biridir. Hicri yılbaşımız da budur dedi. Toplantı yaptı ve böyle karar verdiler. Ondan bu tarafa Muharrem'in biri İslam'ın yılbaşısıdır. Müslümanlar kendi yılbaşılarını kutlayacaklar. Yeni Hicri yılınız kutlu olsun diye Müslümanlar birbirine tebrik atacaklar, sevinecekler ve birbirini tebrik edecekler. Miladi yılbaşı bize ait bir şey değildir. Sadece bizim takvimlerimiz değişiyor, günlerimizi ondan anlıyoruz. Başka da İslami bir durumu yok. İslami durumu Hicri yılbaşındadır. Diğer yılbaşları güneşe göre ayarlanmıştır. Sadece Hicri yılbaşı aya, hilale göre ayarlanmıştır. Şimdi kısa anlatayım. Muharrem ayı hakkında, orucu hakkında hadis-i şerif var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Eftalus sıyam ba'de Ramazan. Ramazan ayı orucundan sonra en faziletli oruç. Ramazan farz biliyorsunuz. Ramazan'da oruç tutmak farzdır. Allah'ın emridir. Orucu hastalıksız, bir sebepsiz terk etmek haramdır. Ramazan'ı mutlaka tutulacak. Ramazan farz. Ramazan'dan sonra sünnet olan, nafile olan oruç ise o da Şehrullahil Muharrem, Muharrem ayında tutulan oruçtur diyor. Ve eftalus salah badel feriza, farz namazlardan sonra en eftali de şudur diyor. Farz namaz neydi? Beş vakit namaz, bir de cuma namazı. Bunlar farzdır, terk etmek günahtır, haramdır.
Şimdi adam beş vakiti zaten gelmiyor. Cuma'yı da imam selam verince kaçıyor. Ha bir yere işe mi yetişiyor? Yetişen vardır illa ama çoğu da dışarıda sigara içiyor. Ne cehalet. Cuma namazının farzı var, sünneti var. İlk dört rekat sünneti Cuma'nın ilk müekket sünnetidir, kuvvetli sünneti. Ondan sonra iki rekat Cuma'nın farzıdır, farzdır. Hutbede iki rekatlık farz gibi o da farzdır. Hutbede de kıpırdanmaz, birbirine bir şey söylenmez. Hatta konuşan uyarılmaz. Sevabı gider diyor. Bir de Cuma farzından sonra dört rekat, dört rekat son müekket sünnet var. O da hiç terk edilmez. <clears throat> Şimdi farzı kılıp selam verip kaçıyor herkes. Bakın bunlardan çok büyük vebali var. Bizden sonra gelen nesiller cuma namazını sadece iki rekat farz zannedecekler. Dini değiştirmeyin. Çok acil durumun varsa git, gittiğin yerlerde sünnetleri kıl. Ama çok acil işin yoksa, ölüm, kalım, bir şey, hırsızlık, yangın, afat bir şey yoksa namazlarını kıl. Hatta duaya bekle. Çalışıyorsun, maaşı almadan gidiyorsun. Namazı kılıyorsun, peşinden duayı cemaatle beraber dua edip affolunmadan gidiyorsun. Maalesef işte eftalus sıyam, orucun en faziletlisi ba'de Ramazan, Ramazan'dan sonra en faziletli oruç Şehrullahil Muharrem, Allah'ın ayındaki Muharrem orucudur. Ve eftalus salah ba'del feriza, beş vakit farz namazdan sonra en faziletlisi sünnet olan namaz da salatül leyl, gece namazı, teheccüd namazıdır. Teheccüd namazı elimizden geldiği kadar kılalım arkadaşlar. Evet, işten geldiniz, yorgunsunuz, uykunuz geldi, belki yemek yemeden geldiniz. Ama bunlar hepsi yazılıyor. Siz de nefisinize cihat ediyorsunuz. Nefisle mücadele ediyorsun. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim sayılarınızı artırsın. Amin. Şimdi İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Medine'ye gelince Yahudileri aşure günü oruç tutar gördü. Onlara dedi ki, bu ne? Niçin oruç tutuyorsunuz diye sordu. Yahudiler ne zaman oruç tutuyormuş? Muharrem'de oruç tutuyormuş.
Bu hayırlı bir gündür. Allah o günde İsrailoğullarını düşmanlardan kurtardı. Şükür olarak Hazreti Musa o gün oruç tuttu dediler. Hazreti Musa o gün oruç tuttu, biz de tutuyoruz dediler. Allah'ın Resulü de şöyle buyurdu. Ben Musa'ya sizden daha layığım buyurup o gün oruç tuttu ve Müslümanlara da tutmalarını emretti. Şimdi bitmedi. Dört şey var ki Resulullah yaşadığı müddetçe hiç bırakmadı. Bir, aşure orucu. Aşure ne zaman? Muharrem'in onunda da aşure orucu var. Onu da anlatacağım. Zilhicce'den on gün orucu var. Her aydan üç gün oruç var. on üç, on dört, on beş. Bir de sabah namazından önce iki rekat namaz. Bunlar Resulullah hiç bırakmazdı diyor. Resulullah Efendimiz terk etmezmiş. Hazreti Ali radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün bir adam Resulullah'a gelerek şöyle dedi. Ya Resulallah, Ramazan ayından sonra hangi ayda oruç tutmamı emredersiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer Ramazan ayından sonra oruç tutacaksan Muharrem'i tut. Çünkü o Allahu Teala'nın ayıdır. O ayda bir gün var ki Allahu Teala o günde bir kavmin İsrailoğullarının tevbesini kabul etmiş. Diğer bir kavmin de tevbesini kabul eder. Burada dikkatinizi bir çekeyim. Açın gözlerinizi. Muharrem ayında diyor, İsrailoğullarının tevbesi kabul edildi. Ancak diğer bir kavmin de tevbesini kabul eder Allah diyor. Yani tevbesi kabul edilecek kavimler var diyor. Bu kavim de işte ne yapsınlar? Bu Muharrem ayında tevbe edelim kardeşlerim. O günde Allahu alem aşure günü olabilir. Aşure gününde bol tevbe istiğfar edeceğiz. Peygamberimize aşure günü oruç tutmayı sordular. O da şöyle cevap verdi. Geçmiş bir senenin günahlarına kefaret olur. Aşure günü oruç tutmak geçmiş bir senenin günahına kefaret olur buyurdu. Yine Resulullah Efendimiz buyurdu ki aşure orucunun önceki yılın günahlarına kefaret olacağını Allah'ın rahmetinden umarım diyor. Tabii ki Allah'tan umacağız. Peygamberimiz affolunur dedi ama Allah'tan istiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz aşure günü oruç tutmasını emretti. Ramazan orucu farz kılınınca dileyen aşure günü oruç tuttu, dileyen tutmadı. Burası önemli. Şimdi Ramazan orucu farz kılınmadan önce Ey iman edenler! Sizden önceki ümmetlere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı ayeti var ya. Bu ayet inmeden önce Peygamber Efendimiz Muharrem orucunu ve özellikle aşure günü orucunu hep söylermiş, tutun mutlaka diye. Farz gibi tutarlarmış. Ama ne zaman Ramazan orucu ayetle farz kılınınca bu aşure gününü dileyen tutsun veya Muharrem orucunu diyelim, Muharrem ayı komple dileyen tutsun, dileyen tutmasın buyurmuş. Yani Muharrem ayında oruç farz değil, sünnettir. Ramazan orucu Kur'an'a inanan Ramazan orucu farzdır, Kur'an'a inanıyorsa. Kur'an-ı Kerim'de Muharrem ayı orucu tutulsun diye ayet yok. Muharrem ayını da Peygamberimiz tavsiye ediyor, sünnettir. Bunu da bilmiş olalım. Ben Muharrem'i tutarım, Ramazan'ı tutmam diyorsan, ha sen bilirsin. Allah'ın ayeti Ramazan'ı farz kılıyor. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudilere muhalefet için, Yahudiler de Muharrem orucu tutarlarmış. Şimdi tutuyorlar mı bilmiyorum da o zamanki Yahudiler tutuyorlarmış. Peygamber Efendimiz Muharrem ayının dokuz, on ve on bir günlerinde oruç tutmayı ashabına tavsiye etmiştir. Sade onu değil, onu çok sevaptır. Bir yıllık günahlara kefarettir. Ancak onunu tek tutmayın diye özellikle tavsiye etmiş, sakındırmış. Ya dokuz on veya on on bir veya dokuz on on bir tutacaksın. İki gün mü tutmak istiyorsun? dokuz on veya on on bir. Üç gün mü tutmak istiyorsun? dokuz on on bir. Veya Muharrem'in on gününü tutacağım diyorsun değil mi? Birinden onuna kadar, onu dahil. Öyle de olabilir. Gene on gününe eklemiş oluyorsun. Ve bunu da özellikle Peygamberimiz bu şekilde emretmiş. Aşure günü oruç tutunuz ancak Yahudilere muhalefet edin. Onun için ya bir gün önce veya bir gün sonrası da oruç tutun buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Burada bitirelim o zaman. Dua edeceğiz. Tabi aşure günü yapılacaklar falan var. Onları Bazılarına WhatsApp'tan atarız, bazılarına durum diyorlar ya, durumu pek bilmiyordum. Durum diye bir şey var. Çoğu da o duruma bakıyor. Yani senin durumun ne yani? Allah'a karşı durumun ne? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerine göre durumun ne yani? Durum yapıyor adam yani. Duru, duruyor yani. Şimdi böyle şeylerde de durum yapın yani. Sünnet-i seniyeyi işlediğinizi durum yapın. Durumunuza baksınlar yani. Mehmet Demirel, vefat edenler var. Ahmet Horasan, Kur'an-ı Kerim okundu sohbetten önce. Duasını yapacağız. Mergen kızı Ayböcek, Arasgül Karazayit. Bunların için Hatice Aslan. Evet, bunlar için dua ediyoruz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin ve ya Hayren Nasirin. Sohbetimizi kabul eyle. Ya Rabbi cümlemize tesirini nasip eyle. Duyduklarımızla amel etmeyi nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Yangında vefat edenlere gani gani rahmet eyle. Ya Rabbel Alemin. Yaralananlara şifalar nasip eyle. Ya Rabbi malları, mülkleri telef olanlara kolaylıklar nasip eyle. Sabırlar ver Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, bir daha başımıza böyle musibetler gösterme Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, zalimler, kafirler, Müslümanların mallarına, canlarına, vatanımıza, milletimize kastetmişler. Ya Rabbi onlara fırsat verme. Ya Rabbi onları öyle bir cezalandır ki bir daha öyle şeylere yeltelenmesinler Ya Rabbi. Amin. Ya Erhamer Rahimin. Burada yazı getirdiler. Vefat edenlerin ismi sence malum Ya Rabbi. Ve yazı getirmeyenler de kalplerinden geçiriyorlar vefat eden ölmüşlerin ruhları için Ya Rabbi. Bu okunan sureleri Ya Rabbi dergâh hazretinde kabul eyle. Okunan surelerden hasıl olan sevabı evvela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şeriflerine ve bütün ashab-ı kiram, ashab-ı güzin rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn, ulema, fukaha, kurratullah, huffaz, musannifin ve bil cümle amele-i Kur'an ervahına da hibe edilse vasıl eyle ya Rabbi. Ve bu okunanların Mehmet Demirel, Ahmet Horasan, Mergen kızı Ayböcek, Arasgül, Karazahit, Hatice Arslan. Ya Rabbi bunların ruhlarına hibe eyledik, sen vasıl eyle. Kabirlerine ulaştır Ya Rabbi. Cennet bahçesi eyle Ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi hesaplarını kolay eyle. Terazilerde sevabını ağır eyle Ya Rabbi. Sırattan kolay geçmelerini nasip eyle Ya Rabbi. Ahiretteki hallerini kolay eyle. Ya Rabbi bizler de onların halleriyle hallendiğimizde Ya Rabbi, bizleri de Ya Rabbi ahiret alemimizi kolay eyle Ya Rabbi. Dünyada güzel ibadetleri yapmayı nasip eyle. Sana şükretmeyi nasip eyle. Bol bol tevbe istiğfar etmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Evlatlarımıza aile eyle. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlara edalar nasip eyle. Ya Rabbel alemin ve ya hayren nasirin. Evladı olmayanlara hayırlı evlatlar nasip eyle. Bir yerde gördüm, istiğfara devam etsinler diyor. Evladı olmayanlara Allah evlat nasip eder diyor. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Amin diyen kardeşlerimizin her türlü ihtiyaçlarını ihsan eyle ya Rabbi. Maddi, manevi ne ihtiyaçları varsa ver ya Rabbi. Dünyada, ahirette mesut bahtiyar eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.